Ee, burada acur üretiyoruz. Ee, bu sene acur ektik. Ee, topluyoruz şu an. İkinci kırım, ikinci hasat yani. Acuru üç dekar alanla üretiyoruz. Burası bir dönüm kusur. Bir tane daha seramız var, bin sekiz yüz metre. Toplam üç bin kusur yani. Hasatta bir dönümde yüz kilo civarında aldık. Şu an iki yüz kilo yakın olacak ikinci kırım. Daha sonra bu iki yüz elli üç yüz çoğalacak yani. Sezonumuz e, büyük ihtimal e, Haziran yirmi Temmuz civarına kadar devam edebilir. E, bu ürünler e, genelde Almanya'ya gidiyor. E, Sinerji diye bir ihracatçımız var. E, ona talep edip ondan ihracatçı e, yapıp Almanya'ya gönderiyor. Şu an yirmi beş otuz T L civarında. E, daha sonra bu daha şeyler, e, ürünler çoğaldıkça on on beş T L'ye kadar düşebiliyor.